Selam arkadaşlar. Yeni bir dar alanda geri dönüş videosu çekeyim dedim. Sağ sinyalle yaklaşalım. Kaldırıma yakın oluyoruz. Şu sarı çizginin sol ucunu benim arabamda şuraya getiriyorum. Kaldırıma yanaşmak için olan ipucumuz bu. Kaldırıma yanaşıklığımız şu. Üst aynadan görülüyor. Sağ sinyalle durduk istasyona girmeden. Arkadaki hoca ve komisyon üyesini bıraktık. Kapılar kapandıktan sonra kalkış sinyali ve ayna kontrolü yapın. Freni bırakıp kavramayla şimdi sağ sinyale geçin araba hareket ettikten sonra. Kırmızı çizgiyi kaputta şöyle yaklaşıyor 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 kaybolduğunda duruyorsunuz. Şu an kırmızı çizgi bende kayboldu. Sol sinyal tam sol yapıyorsunuz. Arkanızı kontrol edin. İleriden de gelen yok. Şimdi kavramayla yine ezdim kavramayı, frene bastım. Göreceğiniz görüntü şu. Aynanın altında kırmızı çizgiyi görüyorsunuz. Burada duruyorsunuz. Şimdi tam sağ, geri vitese takın. Tam sağı bozmadan freni bırakıp geri geri geliyorum. Ta ki omzum şuraya gelene kadar. Ondan sonra sol sinyal, tam sol, birinci vites. Şimdi şu çizgiyi ezmek yok. Şu dubaya ve çizgiye de değmek yok. Kırmızı çizgi orada görülüyor. Baktık gelen giden yok. Tam solla başladım. Sonra yavaş yavaş açıyorum direksiyonu. Bu da işi garantiliyor. Bakın sarı çizgi burada. Ezmeden çıkıyor. Çıktıktan sonra arabanızı düzleyin hemen. Sağ sinyal verin. Durun. Hoca ve komisyon üyesi arabaya binsin. Kapılar kapandıktan sonra sol sinyal ayna kontrolüyle yolunuza devam edin. Biraz ilerledikten sonra sinyalinizi kapatın. Bu kadar.